Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle alttaki butonu tıklayıp abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Bugün sizlere çok kolay bisküvili pasta, petibör bisküvili pasta yapacağız arkadaşlar. Öncelikle malzemelerimiz: 3 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 yemek kaşığı un, 1 litre süt, 1 su bardağına yakın un ve 2 paket petibör bisküvisi arkadaşlar. Öncelikle malzemelerimizi karıştırıp ocağımıza alıyoruz kakaomuzu. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerimi tencereme koydum arkadaşlar. Karıştırıyorum. Topak kalmamasına dikkat ediyoruz ve daha sonra soğuk sütümüzü ilave ediyoruz. Ben 4,5 bardak kullanacağım arkadaşlar. Yarım bardağını da bisküvilerimi ıslatmak için kullanacağım. İyice çırpıyoruz arkadaşlar. Ocağa almadan önce çırpalım ki topaklar kalmasın. Dilerseniz içine yarım tatlı kaşığı margarin de koyabilirsiniz kaynadıktan sonra. Ben margarin koymuyorum arkadaşlar. Kaynadıktan sonra bir paket şekerli vanilya ilave ediyorum. Unun kokusunu bastırmak için. Biliyorsunuz un kokusu oluyor ve tadı. Dilerseniz damla çikolata da koyabilirsiniz. İyice çırpıyorum gördüğünüz gibi. Ve ocağıma alıyorum arkadaşlar. Kaynayana kadar çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çikolatalı pudingimizi kaynattık. Kendim ev yapımı yapıyorum. Dilerseniz üzerine damla çikolata bir avuç koyabilirsiniz. Ben daha çok böyle seviyorum. Zevkinize kalmış arkadaşlar ve iyice çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi topaklama da yok. Ve daha sonra bir kat bisküvimizi ben kare borcamıma aldım arkadaşlar. Onun içine bir kat bisküvi yapacağım ve üzerine pudingimi koyacağım. Sıcağı sıcağına yapıyorum ben. Çünkü damla çikolataları koyduğum için gördüğünüz gibi pudingimiz muhteşem olmuş ve mozaik pastamıza başlayalım. Evet, bisküvilerimi kuru yerleştiriyorum ilk kata arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ağırlık olduğu için burası çabuk yumuşuyor ve pudingimizi koyuyoruz üzerine arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bisküvilerimizi sütümüze bandırıyoruz ve yerleştiriyoruz. Süte bandırıyoruz, yerleştiriyoruz. Ve dilerseniz arkadaşlar çikolata koyduğunuz katlara muz, çilek, damla çikolata da koyabilirsiniz. Kesinlikle sizin zevkinize kalmış. Çok pratiktir arkadaşlar. Misafiriniz mi geldi? 5 dakikada pudinginiz varsa hazır puding daha çabuk olur. Ben kendim pudingimi yapmayı tercih ediyorum ve arasına damla çikolata koyuyorum. Ve tekrar bisküvi işlemlerimi sütle ıslatıp üzerine kat kat yapıyoruz arkadaşlar. Ara katlarına dilediğiniz şekilde meyve koyabilirsiniz. Kesinlikle sizin zevkinize bağlı. Çok kolay mozaik pastamız. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar mozaik pastamız hazır. Üzerine ben Hindistan cevizi ve damla çikolata koydum. Biraz bekledikten sonra servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımı izlemeyi unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.